Kızım nasıl biri?
Pardon, nasıl bir... Biri mi aldı?
Bir bayan aldı ya.
Ha, nasıl bir hanım? Adı ne?
Kaç yaşlarında <laughs> adını bilmiyorum da. Resim falan çektik burada. Zaten birçok kişi çekti.
Ha.
Adı ne mi? Dilan alemsin yani. İsmail Bey pardon ben Nermin altınları alabilir miyim <laughs> diyecek hali yok ya, aldı işte oradan.
Ne oldu?
Anne sakin olabilir miyiz?
Ee, burada oturuyormuş. Sonradan gelmiş.
Ha?
Sonradan gelmiş. Selam vermiş bilmem ne. Çıkarken gördüm diyor.
Nasıl çıkarken gördün?
Bayağı çıkarken gördüm. Evet, çıkarken gördüm.
Keseyle mi görmüş yani?
Ya kamera kayıtlarından falan bulamaz mıyız?
Maşallah İhsan.
Polis çağıralım deyin biriniz. İsmail Bey de şahit yapalım deyin.
Polis çağıralım mı o zaman? Ha? Polis çağıralım o zaman. kamera kayıtlarından bulsunlar o zaman.
Tamam, tamam, Sefa. Tamam.
İsmail Bey siz de şahit olursunuz.
Tamam.
İsmail bak o <laughs> salondan içeri girdi halay. Hemen arkasından <laughs> bir eser ki beddualı bir eserde İsmail'cim, takdir edersin ki bak başına neler geldi. Hemen şarkı, arkasından e, hırsızlık. Dur bakalım nereye gidecek.
Nasıl yok?
Sefa.
Nasıl yok?
Al işte annemi üzüyorsun.
Üç kuruş parayı biriktirdim ben çocuğumun mürvetini görmek için.
Çocuklar ambulans <laughs> hazır edin kapıda. Elçin, düğün yapmak için bir de borca girdin.
Dünya kadar borç var.
Biraz daha sakin ol.
Belki de bulunur ya.
Bulunur.
Biz kendi aramızda bir konuşalım deyip İsmail'i yalnız bırakın. Bakalım neler konuşacak menajeriyle.
Hani bir gelin, bir, bir gelin de bir, bir, bir kendi kendimize konuşalım insanların içinde burada.
Kamera kayıtları şu anda var değil mi?
Bir gelin bir, bir kendi aramızda bir şey yapalım da bir, bir izin abi bize de İsmail abi bir.
Tamam. Tamam. Tamam, sakin. Abi kusura bakma Allah aşkına.
Polis gelince, polis gelince şu çeken kamera var mı? Onu söyleyeyim. Buradan çekiyorlar.
Evet evet bunlardan çıkar abi. Muhakkak çıkar yani.
Ama şahitlik falan isterse kabul ederler. Ne biliyorum ben?
İsmail'in yanında kimliği yokmuş arkadaşlar. O yüzden polis geldiğinde herkesten e, kimlik soracak biliyorsunuz herkese.
Seni bilen biliyor abi.
He? Kimliğin yanında mı?
Evet çocuk vallahi İsmail pastaya verdi kendini. Pasta mı yiyor devamlı orada? Ah döktü üstüne başına.
Düştü mü?
Ben görmedim onu.
Yere düştü herhalde, görünmüyor.
Ay yeter ama yani ha.
Anne sakin ol.
Ne yani canım? Ne sakin olacağım?
Tamam Elçin abla ya, yapacak bir şey olsa yapayım işte.
Sinirlendirme beni ya.
Evet ve şimdi on sekizinci kez polis rolünde izleyeceğimiz oyuncumuz Rasim ve rol arkadaşı Eren Gül geliyorlar. Hadi artık girip herkesin kimliklerini toplayın ve kimliği olmayanları da karakola.
Abi şuradan sondaki adam görmüş masada. Ha, polis geldi. Anne! Tamam anne. Tamam. Sen bir gel Mehtap gel.
Hoş geldiniz.
Polisler hemen İsmail'in yanına gitmeyin. Başka bir yerde polislere durumu açıklayın güya.
Düğünümüz var.
Hayırlı olsun.
Ben e, kesesini, altın kesesini masaya bıraktım.
Rasim yalnız sen İsmail'i görünce tanı hemen.
Hangi masaya bıraktın?
Bu, bu İsmail Beylerin masasına bıraktım.
İsmail Y K'nın.
Ha, İsmail Y K mı? Merhaba. Yani burada altınlar çalındı, doğru mu?
Evet, evet. Altın torbam çalındı.
Evet.
Sakin olun, herkes sakin olsun. Sizin kimliğinizi alayım.
Benim kimliğim yukarıda.
Siz de e, bu masadan çalındı. En son gelen kişi, doğru mu?
Yani kısmen gördük.
Rasim ikinci bir emre kadar bütün giriş çıkışları kapat.
Şöyle yapalım. E, bütün çıkışları kapatalım.
Tamam.
Yanlış anladım. Bir de herkesten kimlik toplayabilir misin?
Niye yanlış anlasınlar canım yani? Ne
Ben sizden de kimlik rica edeyim.
Kimliği yoktur ki yanında.
Düğün videosunu göstersek e, oradan tanır mısın diye sor Sefa.
Düğün videosunu göstersek tanır mısın abi?
Vallahi kimsenin günahını almak istemiyorum. Bir bakalım istersen. Hani en azından bu değil de diyebilirim.
Ama zaten aldığı görülür kadının ki videoda.
Hani en azından bu değil de
zaten görülür.
Ama o anı çekiyor mu ki anne
Yani burada- Ya zaten fotoğraf e, video görüntülerini
Yani sonuçta fotoğraf çektirmeye geldi.
Devamlı çekmiyor ama.
kayıt ettiyse eğer zaten alan kişiyi de görürüz.
Evet.
Bir şey soracağım. Ne kadar büyüklükte bir...
Benim söylememe gerek yok ki.
Yani şuraya şuraya sığabilen bir şey mi? Ya masanın üstü yeterince dolu da zaten.
Buranın üzerindeydi.
Senin önünden aldı gitti yani abi.
Evet.
Ya siz demediniz mi peki yani kim nesiniz diye? Niye buraya bırakıldı bir defa yani?
Düğün Düğün sahiplerinden biri zannettik. Şimdi biri gelse ben düğün sahiplerinden biriyim dese yine inanacağım.
Kim, kimsin sen? Alamazsın bu altınları. Kimliğini göster bu düğün <laughs> misafirimiz.
Buradaki herkesi karakola götürmek zorunda. Özellikle bu masa ve bırakan kişiler de. Özellikle siz ve siz de bu masada mıydınız?
Nasıl hep birlikte karakola mı gideceğiz ya?
Şu masada bulunan ve bırakan kişiyle beraber bütün herkes, garsonlar dahil olmak üzere herkesi karakola alacağız.
Evet, cümbür cemaat karakola gidiyorsunuz. Hazır olun.
Hadi kalk abi.
Memur Bey yalnız izin ver. Bir dakika bir şey. Ben burada.
Kalk abi.
Beyefendi orada anlatırsın. Kim olduğunu ne olduğunu orada anlatırsın.
Ya memur bey şimdi
Ben burada nasıl çözeyim bu olayı?
Adam selam verdi, borçlu çıktı, böyle iş mi olur? Misafirimiz.
Tamam da burada ben nasıl çözeyim bu olayı?
Hadi Rasim al dışarıya doğru getir İsmail'i. Ben de sevgili hırsızımızla, kırmızılı kadınla e, birlikte karşınıza çıkacağım birazdan. Aldım hırsızımızı, geliyorum.
Nereye? Nasıl? Ha, yürüyerek gideceğiz yani şuradan. Hep birlikte bütün düğün ahalisi.
Yürüyerek. Ee, Gül Hanım, bir tane teknik şey e, ekip isteyin destek.
Bütün ahali yürüyelim.
Murat sen arabayı hazırla.
dört beş tane araç istesen.
Tamam. Benim araba var dışarıda. Biz arabayla takip ederiz sizi.
Böyle buyurun.
Yakaladım hırsızı İsmail'cim. Bir şey yok, karakola gitmiyorsun. Nerede o?
Ver şunların altınlarını. Çok üzmedik seni, hafif, hafif, hafif. Alın altınlarınızı, alın altınlarınızı. Sizi gidi sizi.
Ya var ya, ben de sahnede Allah belanı versin okudum. Dedim ki acaba gerçekten beddua mı kabul ettik ya?
Beddua <laughs> dedim.
Ya var dedim, nereden okuduk biz bu şarkıyı?
Ha dedim ki uğursuz mu geldi acaba dedim.
Halbuki dedim ki herkes sizi mutlu etsin dedim ama dedim ki herhalde duamız kabul edilmedi.
Ay, o kadar iyi niyetli geldi çocuk şuraya. Size güzel.
Vallahi.
Şarkıyı da bir bozdun değil mi? Allah mutlu etsin diye mi okudun?
Aynen, Allah sizi mutlu etsin dedim ya.
Allah sizi mutlu etsin diyor. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz İsmail Y K'ya.
Zaten uzun zamandır düğüne gitmemiştim. Şöyle bir ruh tadıyla eğleniriz, oynarız, halay çekeriz dedim. Sahneye çıktık, şarkı söyledik, halay çektik, her şey çok güzel gitti.
Allah belanı versin.
Güzel oldu yani, atmosfer çünkü çok güzeldi. Ta ki olay olana kadar tabii ki.
Mehtap size bırakmış. Alın.
İnsanların bir yarısı ee, damatın annesini izliyor. Bir yandan bana bakıyorlar. Ben de kendimi suçlu hissettim çünkü masada ben vardım.
On yaşından beri ben onu öksüz büyütüyorum. Bütün gördüğümüz hale bak. En mutlu günümde olan şey bu bu ya.
Polis zaten geldiğinde altınlara inan ki hiç düşünmedim. Kimliğim yanımda yok.
Herkesten bir kimlik toplayabilir miyim? Ben sizden de kimlik rica edeyim.
Onu görünce bir rahatlık hissettim. Yani zaten öncelikle herkes zaten tanıyor. Acaba o da mı bu düğüne davetli yoksa onların yaptığı bu şaka programı mı dedim. İnşallah bu programdır. Sonra altınlar bulunur deyince artık <laughs>
Yakaladım hırsızı İsmail'cim. Hırsızı yakaladım canım, merak etme, bir şey yok, karakola gitmiyorsun.
çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.